Fatih Bey, bugün Vodafone iki tane yeni tablet tanıttı. yedi inç ve on bir inçlik iki tane tablet tanıtıldı. Kısaca bu tabletler hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii vereyim. E, iki farklı tabletimiz var. E, Smart Tablet üç serisinde. E, bundan bir sene önce biz Lenovo ile bir işbirliğine gittik ve Smart Tablet ikiyi yine Aralık iki bin on iki tarihinde hayata geçirmiştik. E, yedi inç ve on inç iki farklı modeli vardı. Şimdi onları bir adım öteye ç-, taşıyoruz. Smart Tab üçte yine yedi inç ve on inçli iki tane tabletimiz mevcut. Her açıdan, e, daha gelişmiş tabletler. E, hız anlamında daha önceki tabletlerimiz on dört megabit per second'tı. E, şu anda kırk iki megabit per second'lık tabletler. dört nokta iki Android işletim sistemine sahip. E, aynı zamanda beş yüz altmış gram hafif bir cihaz. E, iki farklı seçenekle hayata geçiyor söylediğim gibi ve de aynı zamanda çok uygun, e, koşullarla müşterilerimizle buluşturuyoruz. E, tableti alan müşterilerimiz aynı zamanda, e, süper internetiyle birlikte alıyor olacaklar. bir gigabayt ve altı gigabaytlık iki tane, e, internet paketiyle birlikte cihazlarımız sunuluyor olacak. yirmi dört ay taksitle, e, sunuyoruz ve de cihazı alanlar, e, cihazın içerisindeki yüz yirmi liralık ücretsiz, e, uygulamalara da sahip oluyor olacaklar. Bu ücretsiz uygulamalar içerisinde on beş tane ücretsiz kitap dahil, e, bir aylık mobil T V aboneliği veriyoruz Vodafone'dan. E, aynı zamanda da yine abonelerimiz cihazları aldığı zaman yüz liralık, e, bir aksesuar çekine de, e, hak kazanıyor olacaklar. E, dolayısıyla cihazlarımız hem performans anlamında hem de, e, fiyat anlamında son derece uygun, e, yüksek performansı, e, uygun bir fiyata sunuyor olacağız.
Peki şu anda cihazlara Android dört nokta iki yüklü olarak geliyor. Şu anda Android dört nokta dörtler, e, piyasaya çıkmaya başladı. Peki bu cihazda herhangi bir yükseltme planlıyor musunuz ilerleyen dönemlerde Android sürümünde?
Şimdi bizim cihazlarımızı lanse ederken özellikle o dönemde, bundan önceki tabletlerde de aynısını, e, yaptık. E, o dönemde en çok kullanılan, müşteriler tarafından en iyi geri bildirimin olduğu sürümleri tercih ediyoruz. Şu anda da bunu tercih ettik. dört nokta iki ile, e, piyasaya sürülüyor olacak. Ee, çok hızlı yeni tabletler piyasaya sürüyoruz. Dolayısıyla bizim amacımız aslında teknolojik gelişmeleri takip ederek hani sadece işletim sistemi değil ama diğer tüketicilerimiz açısından önemli olan diğer unsurları da birleştirip yeni tabletleri lanse etmek. Dolayısıyla biz, e, daha çok önceliği hardware tarafına veriyoruz. Hardware tabii ki software ile desteklenecek şekilde yeni tabletlerimiz oluyor olacak ilerleyen dönemlerde.
Peki son olarak ben akıllı telefonları sormak istiyorum. Vodafone geçtiğimiz günlerde bir yaptığı açıklamada Vestel'le birlikte akıllı telefon üreteceğini açıklamıştı. Bu konuda şu anda süreç nasıl işliyor?
Süreç işliyor, doğru. Ee, yakın bir zamanda da onunla ilgili ayrı bir toplantımız olacak. Orada da detayları ve geldiğimiz aşamayı paylaşıyor olacağız.
Peki, verdiğiniz bilgi için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.